Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. <laughs> Ben yine vlog başlattım ve bugün çok güzel bir organizasyona gidiyorum. Ee, bilmeyenler için tekrar anlatayım. Davetim var adı altında, hatta Instagram hesabım var. Buraya ekleyebilirsem ekleyeceğim. Ee, güzel bir organizasyon şirketi kurmuş bulunuyorum. Şu anda da araçta gördüğünüz gibi bu anı ölümsüzleştirmek istedim. Tıka basa doluyuz. Az önce e, baloncudan <laughs> yani helyumlu balonlarımı da aldım. Her şey arabayı tıkıştırdım. Tek problem arkamı göremiyorum. Bugün bol bol pozitif enerji, sağ salim gidelim, sağ salim işimizi e, böyle hakkıyla yapalım diye umut ediyorum. Şimdi kızlar sağ olsun destekçi olacaklar. Canan ve Büşra'yı evlerinden alacağım ve yola koyulacağız. Gittiğimiz yerde Şişli'de çok güzel bir otelde. Orada tekrar kamerayı açarım. Görüşürüz. Bu ne kız? Selam, biz geldik. Otel tam şurası. Şimdi içeri geçip konuşalım. Arabayı da buraya park ettik.
Dünya neresi böyle?
Denilen yer tam şurası.
Şurası.
Tam şu alana kuracağız. Şöyle şurada havuz var. Şimdi müsait değil dedi. Oo, çok tatlı değil mi? Ama aynen şuraya oturabiliriz. Buraya oturabiliriz bence. Aynen.
Ya ben de çok yemin billah buraya kadar doluyum.
Lan iki lokma bir şey yer.
Vallahi yemem ya. Size afiyet olsun.
Sen Sofrada otur bari.
Ya buradan müdahale
Siz buraya oturursunuz, oraya oturursunuz.
Nereye isterseniz. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Şimdi evden hızlıca çıktım. Metrobüse doğru koşacağım. Ulaşımla ta Eminönü'ne gideceğiz. Büşra ve Handan'la da birleşip gideceğiz. Bakalım oradaki toptancılara bir bakacağız, gezeceğiz. Şöyle hazırlandım. Karan'da annem ve kardeşimle. Ne oldu? Biz şimdi geldik. Kızlarla da buluştuk. Buradayız. Eminönü'ndeyiz.
Ya ben gözlüğümü unuttum yine.
Evet. Buna girdik. Şurada çok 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 tatlı şeyler var. Ve her şey indirimde. Şu sepet dört yüz lira, şaka gibi. Bunlar ne? yedi yüz lira kutu herhalde. Hasır sepetmiş bu. Çok şeyler var. Ay bak kumaşçılar var. İngiliz var burada da. <laughs> Gire, girelim mi? <laughs> Şey, Beylikdüzü'nden kalkıp buraya gelip sadece bunları geziyormuşuz. Ama Çarkan'ın önündeyiz. Ya. Çok güzel değil mi? Handan, şunu bile hazır yapmışlar. Aynısını bulmamız. Bunu bile hazır yapmışlar.
Ne kadar mesela acaba?
Ama bunu siz kendiniz yaparsanız maliyeti daha uygun olur.
otuz tane var. Ben soracağım dur.
Evet, sor. Güzel elbiseler var burada.
Şey var.
Bak şu çikolata kutuları.
Yani sanki şey. Ne kadar bırakayım?
Ne kadar?
Ee, abla vardı. Bu kaşık da siz eklediniz değil mi abla?
Bu nasıl?
Baktıktan sonra nakitlerine indirim yapabilir. on metre kullanıcı.
Var mıymış? Kurdele varmış on metrelik şey halinde.
Çikolata ne demek? Yok tanesi. Harika. yüz tanesi dokuz liraya geliyor nakitte.
Bu ablamın şeycisiydi galiba. Kaftancısıydı. Çok güzel.
Hani bir şey aldık ya.
Mı?
Evet.
Çok tatlıymış. Ay, mesela Karan. Ama bunda ne oynayabilirken ne kadar oyalayabilir onu?
Şöyle işte bizimkilerin yaşı daha şey değil ama ya.
<laughs> Var onda bundan iki çeşit, oynamıyor.
Bak Ayliz'in telefonundan bunu da çok seviyor.
Bak şu taçlar falan hediyelik olabilirdi.
Evet, çok güzel, evet.
Güzel.
Ay, bir de maske.
Şunlardan falan. Bunların tanesinin fiyatını merak ettim.
Bu da pahalıdır bence. Çok da.
Bunlar de pahalılar ama baksana Allah aşkına.
Bir de bunların çoğu için büyükler var.
Bunlar. Şurası tam Okan'a göre bir cennet. Her şey var. <laughs> Çilek mi?
Çilek.
Her şey var. Bu Viyana kahvesi değil mi?
Ha bu bizim gittiğimiz yer. Ha, oraya diyorum ya. Ben fark etmedim. Şurada zannettim. Baksana Sebastian'la girmişler. Aynen.
Şöyle gelin. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Şöyle hazırlandım. Şöyle hazırlandım. Hızlıca bir göstereyim ve çıkayım. Birazdan bir, e, bir yerlere uğramam gerekiyor. Birazcık şıkır şıkır giyindik. Daha böyle resmi, daha doğrusu. E, bir banka işi var ondan sonra. Tesadüfen bizim binada burası bir rezidans olduğu için hem böyle iş ofisleri var hem normal evler var. Bir tane catering için, işimiz için davetim var, organizasyon sayfası için daha doğrusu bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için de artık organizasyon işi yapıyorum. Ee, bir iş için oradan bir görüşmek istedim, tanışmak istedim. Sağ olsunlar yüz yüze görüşmek için buyurun gelin dediler. Bir oraya uğrayacağım.
En sonunda da bahsettiğim iş için bir görüşmeye gideceğim. Bakalım bir açılış işimiz var. Eğer onaylanırsa o işin detaylarını daha sonra paylaşmış olacağım. Şimdi böyle giyindim ve çıkıyorum. Şu çantamı aldım. Bu şekilde. Poz mu veriyorsun?
Evet.
Poz mu bu?
Bas.
Poz. Ama elini cebine koymamışsın. Hı. Bu yaptığın ne? Poz mu?
Bas.
Poz mu veriyorsun?
Ya.
Hmm. Karahan'la şimdi çok tatlış bir video çektik. Akımlardan iki tane vardı aklımda. Onları bir çektim. Bakalım nasıl çıkmış. Bu arada herkese tekrardan merhaba. Şöyle evde hızlıca hazırlandık. Bir üstümü sanırım değiştireceğim. Daha doğrusu pantolonumu değiştireceğim. Çünkü hava çok çok soğuk. Ya tayt giyeyim ya böyle siyah bir şeyler giyesim var. Nereye gidiyoruz? Annem biz de şöyle Karahan'ı dedik bir oyun evine vesaire bir yere götürelim. Hava soğuk olduğu için zaten açık bir yerde gezemeyiz. Büşra ile konuştum. Büşra ve annesi de geliyor. Aliz de geliyor tabii ki. Oyun evinde bizim hep gittiğimiz, sık gittiğimiz bir oyun evi var. Böyle kafe, Kids Cafe diye geçiyor. Çocuklar orada oynarken biz de kahve içeriz, biraz sohbet ederiz diye düşündüm. Umarım bir aksilik olmazsa, çocuklar yaramazlık yapmazsa. Karahan yapacak mısın yaramazlık?
Atmayacağım.
Yapmayacaksın değil mi? Söz mü?
Ses.
Tamam. Neyle gidelim?
Havayla.
Motorla gitmeyelim mi?
Ses.
Tamam. Motora sığmaz mıyız hepimiz? <laughs> Şimdi Okan'dan haber bekliyorum hala. O da müşterisi vardı.
Ben süreceğim hayatımı.
Arabayı alacağız, gideceğiz. Zaten yakın bir yerde, bizim eski mahallede. Öyle görüşürüz.
Süsü.
Evet. Bay bayın eksik kalmasın. Bay bayını da yap.
Bye bye.
Çıkaramadım iyice. Sakin.
Bye bye.
<laughs> Kargosu geldi. Ne gelmiş?
Anne kalkı geldi burada.
Kime bu kargo?
Beni.
Senin mi?
Evet.
Açalım mı?
Başla.
Oha, açacağı yeri bile biliyor. Dur bekle, beraber açalım. Dur kamerayı. Bekle, ben açacağım.
Oturmuyor muyuz?
Burayı tık yapacağız. Tık. Burayı tık. Tamam. Şimdi açacağız. Aa!
Hoş geldin.
Bir tane sana, bir tane bana. Tadam!
Ama şey almadık.
Siyah mıdır?
Ne?
Anne siyah.
Ama anneciğim bir şey diyeceğim. Bak burada etiketi bile var. Tatam. Güzel mi?
Evet.
Baba sen karışma lütfen. Oğlum giyecek.
Ay çok güzel.
Ben bunu sadece Karahan'a aldım. Kutunun üstüne koysana bir saniye.
Çok nasıl bak. Hadi giy bakalım oğlum, göreyim. Sen hangi renk istiyordun oğlum?
Sen giyme babası lütfen. Karahan giymek istiyor. Bak şimdi ceplerini kollarını koyacak. İçine kocaman arabanı bile koyabilirsin buraya. Parka giderken. Gel bak dene bakalım. Hem bugün belki oyun, oyun yerine gideceğiz ya. Orada giyersin parkta. Tamam mı? Arasa vereyim mi?
Siyah, siyah, siyah.
Tamam dene gel dene, beğenmezsen siyah alacağım. Söz. Gel. Gel bir dene. Gel giy. Tamam gel giy güzel.
Oo.
Çok da yakıştı. Bu tam Karahan'a göre. Hiç size göre değil.
Oho.
Dur bakayım düz dur.
Sen,
O da benim. Onu da açacağız şimdi, evet.
sen, bu sen, bu sen kendini giy
Oo.
Sen kendi kendine al.
sordun. Ben bunu.
<laughs> Çok güzel. Tam tadında. Ay, Karahan. Çok yakıştı. Dur burada bir tane de fotoğrafını, pozunu ver çekeyim burada, dur bakayım. Böyle dur, dur, böyle dur. Ona büyük geldi biraz.
Olsun mu?
Bir tane de bana bir şey var burada. Bunu mağazada aylar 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 önce görmüştüm ve çok çok beğenmiştim. Hatta vlogta çekmiştim ve reels'ini paylaşmıştım.
Aynadaki tamam koş.
Bunun da normalde etiket fiyatı bin yüz doksan lira ama ben bunu yedi yüz küsür liraya buldum indirimden.
Aynaya baksana.
Üstelik small beden. Çok güzel bir üst. Keşke altını da bulsaydım. Altı hiç kalmamış bile. Yani yeni sezonda bile görseydim alacaktım ama kalmamış. Hiçbir yerde yok. Bir gün bulurum umuduyla dedim en azından bunu kaçırmayayım. Çok kararsız kaldım alıp almamakta. Ama çok beğendiğimi hatırladım ve fiyatından dolayı almak istedim. Şöyle karanlıkta da rengi böyle duruyor. Üstümde göstermek isterdim ama şu an üstüm müsait değil. Keşke pantolonu bulsam. Totem yapalım bakalım. Karahan'ın diğer kargosu bizden sonra eve gelmiş. Şu şekilde mikili bir Zara'nın çantası. Çok tatlı sırt çantası. Tek böyle takıldığım detay ellerim leş gibi. Yaşam Vadisi'nden <laughs> geliyoruz, çocuklar oynadı. Tek takıldığım detay şuraları biraz pudra pembe gibi. Ben bunu daha krem görmüştüm. Buna takılmazsak zaten bunu Karahan takmayacak. Full ben takacağım. <laughs> O yüzden bir de siyah çanta siyah çanta diye tutturuyordu. Şu ankine nispeten zaten daha büyük. İşimizi görür diye düşünüyorum. Bir süre kullanılacak. Sonra zaten daha büyüğüne daha büyüğüne geçeceğiz.